Başkent Postası haber ekibi olarak bugün Bahçelievler'de oyun salonlarının bulunduğu sokaktayız. Burada pandemi süreciyle birlikte esnafların yaşadığı sıkıntılara değineceğiz. Pandemi sürecinde yaşadığınız sıkıntılara biraz değinir misiniz?
Tabii öncelikle bir sokak olarak on beş yıldır bu sokaktayız. E, ve yedi aydır da e, dükkanımız kapalı. Hiçbir şekilde bize bir katkı yok, destek yok. Bak dükkanımızın halini görüyorsunuz. Yani devletten ne bir destek aldık, ne kira yardımı aldık, ne bir şey aldık. Yani bunları bizi düşünmüyorlar. Bunlar ne yiyor, ne içiyor, ne yapıyorlar? Yani gerçekten zor durumdayız. Devlete borcumuz kaldı. Yani ne kredi verdiler, ne bir şey yaptılar, ne destek verdiler. Yani sokağın da yan komşum kapattı, karşı komşum kapattı. Yani insanlar evine ekmek götüremiyor.
Peki bu süreçte sizin e, alternatif olarak ürettiğiniz ya da düşündüğünüz bir şey var mı?
Şimdi şöyle bir şey var. Yani burada çok esnafız da. Yani ben, işte ben kendime örnek vereyim. Yani bu korona tamam var. Keşke olmasaydı. Ama yani korona her yerde var da şey, her yerde yok da bizim buradan var yani. Biz de masamızı mesafemizi ayırırız. Dezenfektan veririz, eldiven veririz, yeni kağıt açarız. Okey yeni yeni okey veririz. Yani her yer açık. Nedense bu kahve kültürünü bitirdiler. Yani bizim şeyimiz ne? Bir tane destek yok ya. Bak yedi aydır biz kira ödüyoruz burada. Kapalı yönetiyor. Şu an ilk defa açtım yani.
Yönetemiyoruz yani.
Yönetemiyoruz.
Bir de kıraathaneler açık. Mantıken açık ama oyun yasak.
Yani.
Ya bize kimse gelip çay içmiyor, kahve içmiyor. Normal insanlar yani sevgilisiyle, kız arkadaşıyla gelip oturmuyor. Bize oyun oynamaya geliyor insanlar.
Yani bizim şu,
Ama niye açtın? Zaten kira ödeyemiyoruz. Kredilerimizi ödeyemiyoruz. Elektrik suyu ödeyemiyoruz. Stopaj var, vergi var. Hepsi üst üste biniyor. Yani dükkan sokağın halini görüyoruz. Dönmüyor çünkü.
şu sokak böyleydi ya hanımefendi. Bu sokak böyleydi yani. Sokağın haline bakar mısınız? Yani terk edilmiş bir şey oldu burası ya. Virane, virane oldu yani burası. Yani bize hiç destek yok. Bir şey yapsınlar bize, bir, bir öneri göstersinler yani. Ne yapacağız biz? Biz böyle ne yiyip ne içeceğiz ya? Nereye kadar? Yani bize bir gün versinler. Ya bizi yedi aydır oyalıyorlar. Yok ayın üçü, yok ayın beşi, yok ayın onu. Bize bir gün ver, belirlesinler. Ona göre biz de şey yapalım ya. Ne yapacağımızı bilmiyoruz yani. Yani başka iş mi yapsak, başka bir şey mi yapsak? Ne yapacağız yani? Bize bir gün versin ya. Desin ki hiç açmayacağız. Biz de ona göre hareket edelim ya. Kapatalım, boşaltalım yani. Yani biz de artık ne yapacağımızı bilmiyoruz ya.
Hükümet hiçbir şekilde esnafın yanında değil. Esnaf zor durumda. Hiçbir şekilde destek görmedik. Biraz önce arkadaşım da söylediği gibi sokağın hali belli. Bu sokak gayet canlı bir sokaktı. Bahçeli'nin en işlek sokaklarından biri. Ama hiçbir destek görmüyoruz. Kira yardımı yok. Elektrik, su birikmiş bir şekilde herkes bekliyor. Sokakta kapatan arkadaşlarımız var. Biz de muhtemelen iki ay, üç ay sonra dayanacak gücümüz kalmadı. Yani burada hiçbir esnafın dayanacak gücü kalmadı. Yani hükümet de bununla ilgili bir destek bekliyoruz. Bu oyun kafelerinin, nargilenin bir an önce açılması, çünkü her şey açıldı. A V M'ler açıldı, işte atıyorum uçaklar açıldı, o açıldı, bu açıldı ama halen daha bu tip oyun kafelere, bu tip küçük esnafa yardım yok. Olsa müşteri yok yani bu koronadan dolayı zaten potansiyel yok, iş yok. Denetim olsa ne olacak ki zaten bu denetimler daha da sıklaştı. Hani boş olan bir dükkana denetime geliyor, boşuna geliniyor. Herhangi bir anlamı yok. Ama maliyesidir, sigaracısıdır, devamlı bu denetimleri yapıyor.
Ve de cezalar da yazılıyor. üç beş masa geldi takdirde olduğu zaman bile cezalar yazılıyor.
Size herhangi bir ceza yazıldı mı işletmenize?
Bu süreçte hani müşteri olmadığı için onunla ilgili bir ceza yazılmadı. Ama yazılan arkadaşlar duyduk, var. Yani cezanın çok bir şeyi yok. Bizim tamamen derdimiz dediğim gibi hükümetin küçük esnafa, bu tip esnaf arkadaşlara destek vermesidir. Hiçbir desteği görmedik. Göreceğimizi düşünmediğimiz için bu tip şeye giriyoruz ki ilerleyen süreçlerde daha da fazla şey olacak, kapatmalar olacak. Yani yazık günah, sonuçta hani en küçük esnaf dediğimiz zaman bile dört beş insanın çalıştı. Bunu çarpı iki diyelim, çarpı üç diyelim. Bu insanlar şu an ekmek yiyemiyorlar.
Yani biz artık yani her yer açılmış, bizim dükkanımız açılmamış. Ya desinler ki bize hükümetimiz, yani açmayacağım desin, o zaman biz de başka yol bulalım. Ne yapalım burada, biz burada kendimizi mi yakalım ya? Yani onu mu istiyorlar? Kendimizi mi öldürelim yani? Yani onu mu istiyorlar ya? Ya böyle bir şey yok ki ya.
Ya da kira desteği versinler.
Elektrik birikmiş, su birikmiş, telefon birikmiş. yedi aydır ben bunu boş dükkana iki bin lira elektrik geliyor ya. Boş dükkana bak. Dükkan açık değil. Boş dükkana iki bin lira aylık elektrik geliyor.
Yani evet, hepimiz elimizi taşın altına koyduk ama hep ya işçi ya esnaf. Bunun haricinde hiç kimseye bir şey olmadı yani. Hani memurudur, diğer kesimlerdir veya daha kurumsal bir firmalar bir şey olmadı. Sadece küçük esnaf ve işçiler olan oldu.
Ya şimdi ben bunu açtım mı, oynattım mı alacağım elli milyon yüz milyon hesap. on beş milyon ceza mı ödeyeyim? Bir de bütün meyhaneler, yani işleri güçleri rast gitsin. Herkesin ekmeği ayrı. Bütün meyhaneler zaten iki gün iş yapıyorlar adamlar cuma cumartesi. Böyle hınca aç dolu. A V M'ler dolu. Otobüs metro dolu. Sosyal mesafe yok. Ya illa tamam bu hastalık geldi başımıza ama bizim dükkan açmamızın sebebi ne yani? Bizim suçumuz, bizim günahımız ne ya? Ha bize bir çare bulsun artık. Ya bize bir destek versin, bize bir katkı versin. Ya desin ki açmayacağım desin. Yani açmayacağım desin.
Ya bu sokak, bu sokakta yedi aydır bir tek ben açık.
Biz de ona göre kapatalım çıkalım yani.
Bizim dükkan açık. E, o da eli kulağında yani bir iki ay kalmadan.
Benim şimdi yüz milyar kira borcum var.
Bu arkadaşların hepsi kapalıydı. Bu da
yüz milyar kira borcum var. Ne yapacağım ben şimdi? Ve ben evin üstüne kadar çekip aldım bu dükkanı. Ne yapayım ben şimdi? Kendimi yakayım. Kendimi öldüreyim yani. E bunu, buna mı gelsin artık yani? Ne olacak?
esnaf arkadaşları, küçük esnafa, bizler gibi insanlara destek bekliyoruz. Çok geç kalındı ama artık sesimizi duyurmak zorundayız. Ki arkadaşım dediği gibi hani bu ses duyurma nasıl olursa artık onu yapacağız.
İki tane esnaf kendini öldürdü abi. Onun vebalini kim ödeyecek ya?
Bunlar hiçbir şekilde çıkmıyor yani T V'lere, televizyonlara.
İki esnaf kendini öldürdü ya. Yan komşum kapattı. Karşı komşum kapattı. Adam iflas etti gitti ya.
Hep icralık oldular.
Eşinden çoluğundan çocuğundan ayrıldı ya. Bunun vebalini kim ödeyecek? Ya bize açıklama yapsınlar artık ya.
iki yüz küsür gündür bedava kira ödüyoruz. Eleman çıkartmak yasak. S S K'sını öde, onu yap, bunu yap. Ya da devlet ertelesin. Şimdi iki yüz gün sonra biz hangi parayı kazanıp ertelenmiş paraların hepsini nasıl ödeyeceğiz? iki yüz gündür iyisini ölsün de hani ben kredi çekeyim, bir çekeyim, iki çekeyim, üç çekeyim. E banka daha sonra kredi de vermiyor. Nasıl olacak? Evini ipotek ettir, arabanı ipotek ettir. Biz de evimize ekmek götüreceğiz. Ha? En sonunda açılması lazım. Ölen ölecek, kalan kalacak. İşin özü bu. Her yerde bu uygulanıyorsa kahvelerde de uygulanması lazım. Durumun öz özeti bu.
Dükkanım yedi aydır kapalı. Kapalı dükkana aylık iki milyar elektrik geliyor. Bütün malzemelerimi komşuma verdim ya. Onun dolabına koydum. Yani telefonun geliyor, elektrik geliyor, su geliyor. Bunlar ne olacak böyle? Ne yapacağız yani? Bunlar bir devlet bize şey yapsın, destek versin ya. Ya da bak gerçekten yine söylüyorum. Eğer açmayacaksın diyorsa açmayalım. Kapatalım gidelim. Yani başka başka bir kapı açalım kendimize yani. Yani bizi yedi aydır oyalıyorlar ya. yedi aydır. Ya bizim şeyimiz ne yani? Suçumuz ne? Yani her yeri açtık. Bizi niye açmıyorsun yani? Meclisi de açtın. Okulları da açtın. A V M'ler açık. Metro açık. Her yer açık. Bütün meyhaneler böyle dolu ya. Cuma cumartesi gidin görün.
Orada korona yok mu? Ben burada masamı azaltırım. Dezenfekte koyarım, eldiven veririm. Yeni kağıt açarım. Yani bütün ne gerekiyorsa gelsinler bizi incelesinler, baksınlar. Ne gerekiyorsa yapalım. Ama artık bizim dükkanımızı açsınlar. Gerçekten çok bunaldık. Yani hakikat artık intiharın eşiğine geldik yani. Lütfen artık sesimizi duyurun siz de ya.
Yarım saattir burayı gözlemliyoruz. Gelen giden de yok. Esnaflar iş yapamıyor. Bunun ana kaynağı sadece oyun oynatamamak değil mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim bu sokak yıllardır oyun kafe olarak biliniyor. Yani karşıda var barımız. Diğerleri hep bak karşıda var e, maç yerimiz, alkollü yer. Diğer beş dükkan burada oyun kafe. Yani insanlar on beş yirmi yıldır bu sokağa girerken oyun kafe olarak giriyorlar. Yani sokağın haline bakar mısınız ya? Yani yani terk edilmiş virana gibi ya.
Kıraathaneleri açıp da oyun oynatmamanın mantığı ne yani? Biz bunu anlamıyoruz. Hiç açmayın.
Bu
Kira, ben mal sahibim dedi ki kıraathaneler açıldı. Kira ödemiyorum yedi aydır. Bana kirayı gönder dedi ya da çık dedi. Niye dedim? Açtılar siz dedi. Haziran'da açtılar dedim. Biz Haziran'da açtılar. Açıldı dediler. Ya dedim ki yani hoca dedim hocam dedim yani oyun yasak yani oynatamıyorum. Ben anahtarı size vereyim dedim. Gelin günde on tane çay satarsanız kiranızı alın gidin. Oradan alın dedim yani. Ben geliyorum, ben ev dükkana gelmesem ya eşimden ayrılacağım. Zaten psikolojimiz kalmadı. Ya çocuklarla kötü olacağız evde. Yani evden çıkıyoruz dükkana gidiyoruz mu diye gidiyoruz yani. Ne? Ama şey yok. Geliyoruz ama işte boş dükkana geliyoruz. Oturuyoruz kendi aramızda arkadaşlarla muhabbet edip geri gidiyoruz yani. Kendimiz bir demlik çay demliyoruz, içiyoruz gidiyoruz.
Dükkan sahibim Allah razı olsun. Oğlum dedi, hastalık bu dedi. Kirayı düşünme dedi. Ben onun rahatlığıyla şu an buradayım. Yani yan komşum kirayı istedi, karşı komşum kirayı istedi. Adamlar kapattı gitti. Tamam ben bu kirayı ödeyeceğim ama ya benim kira e, mülk sahibim Allah razı olsun. Şu an kira istemedi. Ama yarın dükkanı açıldığı zaman adam kirasını isteyecek. İşte yirmi yıldır dükkan. Karşısı on beş yıldır dükkan. Adam kapattı ya.
yani iş yapmasan da bana paranı vereceksin diyor.
Ya bak öyle yaptı adamlara. Yakardım kendim ki burada yani zaten isteseydi.
yirmi senelik Aslı Börek var. yirmi senedir oradayım. Ee, kapattık şu anda. yirmi senelik dükkanı kapattık. Bir tane daha mekanım var antisosyal diye. O da e, yani şey olarak e, komple taşıdık e, Aslı Böreği. Antisosyal kafe var. Orada şu anda kapalı. Oyun nargile kapalı olduğu için.
Evet, aslında burada öne- önemli olan herhalde işte oyun kağıtlarını aldığınızda başka birisine veriyorsunuz ve orada temas oluyor.
Abi biz her şeye biz her şeye razıyız.
O mana, şey ondan mı?
Bak biz yani şimdi yeni müşteri, şimdi her oyun değil.
Yeni, her her oyunda yeni kağıt.
Öyle bir şey yok. Her oyun değil ya bak. Şimdi abi bir oyun bir parti oynar, doğru mu? Batak oynarsın. Batak oynaşı sürece yirmi beş dakika otuz dakika sürer. O oyun biter. Başta müşteri gelir. Başta müşteri yeni kağıt açarsın. Her oyunda zaten yeni kağıt açılmaz öyle bir şey. İkinci müşteri alamaz yani.
Yemek yerken çatal duruyor mu birkaç gün?
Yok hayır.
Aynı çatalı yıkayıp veriyorlar. Biz en azından yeni kağıt açalım. Sıfır. Abi o da değil. Sıfır kağıt açarız. Kağıt
İnsan oynar bir parti oynar. Bir parti, bir el değil bak. Bir parti oynar bir saat. Oyunu biter. Atarım kağıdı, yeni kağıt açarım yeni müşteriye.
Pahalı değil mi? Kağıt ne kadar?
Önemli değil abi. O...
Ne kadar bir kağıt mı? Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu diyor ya işte her oyun için yeni kağıt, doğru mu?
Kemal Kılıçdaroğlu, Kemal Kılıçdaroğlu yanlış konuşma yaptı. Tamam yani yani Tayyip Erdoğan'la sanki kaşık atıştırıyor. Bizim ya. Kemal Kılıçdaroğlu öyle dedi, adam onu, o yüzden dükkan açmıyor bizim. Ya yanlış bir izlenim verdi yani. Yani adam akıl verir gibi.
Sizin sizin her partide bir yeni kağıt açma gücünüz var mı?
Var var. Biz ona razıyız.
İtiraz etmez yani. beş T L bir kağıt. Yani bir, bir tane çay yazarsın ya da kağıt ücreti yazarsın. Yani bunu ya abi e,
Ya.
Evet.
Bir çay dört lira, kağıt beş lira.
Müşterinin sağlığı açısından da iyi bir şey bu. Bizim için de iyi bir şey. Yani müşteri kendisi de ister bunu.
Biz niye şey yapalım? Kötü kağıt verelim yani. Biz de o kağıt elimize alıyoruz. Biz de tabii canım atıyoruz yani.
Sonra atacaksınız o kağıdı.
Zaten kullanılmaz ki abi. Oynanıyor, atılıyor yani.
Kağıt oynarken bir taraftan da yemek yiyor ama da bir şeyler atıştırıyor. Öyle oluyor.
Abi eline eldiven veririz. Yani dezenfektesi eksik etmeyiz. Masaları ayırırız. Yani milletin sağlığı zaten kendinden önemli.
Herkes iç içe oturuyor. Yani kahvesini de yanında içiyor, sigarasını da yanında içiyor.
Burada ne fark var diyorsunuz yani.
Yani çocuğumuz var.
Aynen öyle yani. Ne fark var?
Biz hasta olmak ister miyiz ya da ailemizin sağlığını düşünmez miyiz? Ya müşteri de bizim ailemiz gibi sonuçta yani.
yedi aydır evden çıkıp da bir yere gidemiyoruz. Anlatabildim mi? Gelip de bir çayımızı açalım, çay demleyelim de müşteri gelsin. Yani evde ananın babanın yanında duruyorsun ya. Yani eşimizle kavga edeceğiz, çocuklarımızla kavga edeceğiz.
Buradaki buradaki iş yerini açmanızın sebebi de işte iki çay içerler falan düşüncesiyle.
Abi gelmiyor bak.
Şimdi zaten bir gelelim bir hava alalım. Umut dünyası yani, çıkıyoruz evden. Belki bugün belki yani bir haber çıkıyor işte, diyorlar ki on beşinde açılacak. İşte kendi aramızda konuşuyoruz, iyi on beşinde açılacak, çıkıyoruz geliyoruz. Kimse artık artık esnaf birbirine selam vermiyor abi. Kimsenin yüzü gülüyor mu baksana ya. Yani kafamızı ters çevirip gidiyoruz. Evde durmamak için insanlar çıkıyor dışarıya.
Yani S S K'mızı ödüyoruz, vergimizi ödüyoruz. Ayda en az iki tane ceza yiyoruz. Bak gerçekten ben aylık on milyar, beş milyar, bak en az beş milyar ceza geliyor bana ya. Dükkanıma mühürlüyorlar, sigaradan ceza geliyor, S S K'dan bundan bundan hepsinden geliyor.
Kapalıyken yani. Bu, bu iş açıkken.
Yok açıkken de yani. Yani biz ya zaten
Abi on dört milyar ceza geldi. Kapalıyken, benim dükkan kapalıyken geçen iki hafta önce on dört milyar ceza geldi. Eski ceza.
Ne için sebep?
Sigara cezası.
E, kapalı dükkanda kim sigara?
Ya önceden yazılmış, göndermiyorlar diye cezalar gönderilmiyor deniliyordu. Geldi, ben de mahkemeye başvurdum.
Zaten birçoğunuz kredi çektiniz değil mi?
Hepimizin borcu var.
Şu anda dükkanın dükkan elektriğini kesmiş Enerjisa. Gidin bakın, elektriği yok. Kapalı dükkan elektriğini kesmiş.
O
şimdi elektrik devlette olsaydı ne olurdu? Ha devlet derdik anasını satayım. Bize şey yapardı. Önderlik yapardı. Abi ne ona girme buna girme neye girme yani. Açmıyorsa hepsini açsın, açıyorsa hepsini açsın yani.
sanıyorum sizin dernek başkanınız da bu ayın sonuna doğru bir açılma ümidi var demişti ama öyle bir
Takip ediyoruz, izliyoruz, bakıyoruz, arıyoruz. Adam artık bunu aldı ya. Ben iki, iki güne bağırıyorum abi. Abi başkanım ne oldu diyor. Üç güne bağırıyorum. Ne oldu? Oğlum ben, ben de ne yapayım oğlum diyor. Ben de bekliyorum, haber bekliyorum diyor ya. Şimdi öncelikle Cumhurbaşkanımıza ve e, Süleyman Soylu'ya diyorum ki yani her yeri açıp da bizi açmamasının sebebi nedir? Ya bu hastalık varsa her yerde var. Ya bize bir destek versin. Bak ya bize bir destek versin. Ya da bizim dükkanımızı açsın. Biz mesafeli şekilde dükkanımızı işletelim. Çayımız kaynasın.
ya da tamamen kapatsın.
Ya da desin ki kardeşim biz sizin dükkanınızı açmayacağız. Biz kağıda okey karşıyız desin. Kapatalım, anahtarlarımızı verelim. Başının çaresine bakalım. Diyeceğim bu. Adam bak malzemenin hepsini aldılar götürdüler mezata.
Adam kira istedi, kirasını istedi ve ödemedi kirasını. Kapattı dükkanlarını.
Pandemi sürecinde sizin de yaşadığınız sıkıntıları alabilir miyiz?
Efendim biz Mart'ın on ikisinde karar geldi, kapandık. bir Temmuz'da sadece bizim dükkanımız üç bölümden mevcut. Birinci bölüm PlayStation bölümü. Orası açıldı bir Temmuz'da. Ama daha hala dükkanımızın dörtte üçü oyun salonu olduğu için hala kapalıyız. Biz devletten herhangi bir kira yardımı da alamadık. Sadece bir cüzi bir miktar kredi verdiler. Onları alıp o geriden gelen kiralarımızın bir ikisini ödedik. Şu anda mal sahipleri bizi mahkemeye veriyor. Bize tahliye kararı aldırıyor. Yani biz ne yapacağız yani biz gidip de işsizler ordusuna mı katılalım? Yani bu kadar buraya sermaye dökmüşüz, bu kadar sermayemiz var. Yani bu masa, sandalyeleri alıp da bu şekilde mi çıkıp gideceğiz, sermayemizi kurtaracağız? Yani şu anda kimse bize yardım etmiyor. Zor durumdayız. Çoluk çocuğumuz zor durumda. Bize bir çare yani bir çare arıyoruz. Bir çıkış yolu arıyoruz. Diyeceğim bu kadar.
Peki şu anki borçlarınız ne kadar?
Şu anda en az üç tane dükkan sahibim var benim burada. En az üçer dörder tane borcum var. Bir tanesi beni şu anda tahliye kararı aldırmış bana. İki tanesine yalvarıyoruz, işte alttan alıyoruz, bir şey yapıyoruz, durdurabiliyoruz ama birinci dükkan şu anda mahkemeye verdi. Yani en az dörder kiramız daha borcumuz var. Üç dükkana dörder kira.